Kısmeti kapalı ile kastettikleri şey, yani buna evlenilecek bir erkek yazılmamış. Bu ne demek? Allah muhafaza buyursun. Bu söylenir bir cümle değildir. Düşünülür bir şey değildir bu. Kısmet Allah'ın yazdığı kader demektir. Allah yazdıysa evlilik vardır. Yazmadıysa yoktur. Mümin böyle iman eder. Böyle iman eden birisi kısmeti açıktı, kapalıydı demez. Kısmetin kapalı olması Allah'ın yazdığının bozulması anlamına mı gelecek? Böyle sözleri mümin konuşmaz. Rabbine teslim olur. Sebepleri kullanır. Görüşmeleri yapar. Kaderinde varsa evlenir. Yoksa da 100 yıl, 300 yıl bile bekler. Allah'ın huzurunda beklediği sürece beklemekten çekinmez mümin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.